Çocuklarınızı okutun. Okuyamayacak çocuklar, yani maddi varlığınız yoksa bana gelin. Ben sizin hemşeriniz olarak söz veriyorum. Kendim maddi param yoksa bu böyle çocukları okutmak için dilenirim. Ve bu konuda size yardım ederim. Bu derneğin amacı da budur. Bu derneği yaşatalım ve yarın okuyacak çocuklarımıza bu dernek yardım yapacaktır. Bu derneğe ben her zaman arkasındayım. Gerek maddi gerek manevi olarak her zaman arkasında duracağım. Buna söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol Süleyman Bey. Allah razı olsun. İş hayatında üstün başarılar temenni ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi buraya saygıdeğer bir kardeşimiz daha var aramızda. Giresun ili Keşap Kazası Dernek Başkanı Cumhur Alicanoğlu'nu ben kürsüye davet ediyorum. Bu arkadaşımızın sağ olsun avcılara geçen gittiğimizde, evet, mikrofonu ben Cumhur Bey'e takdim edeceğim. Sağ olsun, var olsun bu kardeşimiz.
Sevgili hemşehrilerim, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. İnanın yaklaşık 10 yıldır Giresun Keşap Kültür ve Dayanışma Derneği'nin merkezi İstanbul Şirinevler'de bulunan binasında başkanlığını yapmaktayım. Ama bu akşam burada Keşap ilçemizin nadide köylerinden olan ve tarihi meşhur olan Küçükgeriş Köyü'nün Gebze'nin mütenasip böyle güzel bir yerinde bu kadar çoğunluk olması beni gerçekten gururlandırdı. Dernekçilik gerçekten çok güzel bir şey. Düğünde, bayramda, acı günümüzde ve tatlı günümüzde hep bir arada olmamızı tutacak tek şey dernekçiliktir. Onun için genç dernek başkanı arkadaşımıza huzurlarınızda ben başarılar diliyorum. Ve 7'sinden 70'ine kadar ne kadar burada Küçükgerişli varsa başkanı ve yönetimine sonuna kadar sahip olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Cumhur Bey. Sağ ol, var ol. Evet arkadaşlar, ben bir konuya daha değineceğim sizlerden. Şimdi arkadaşlar, bu derneğimizi kurduk. Güzel bir oluşum var. Fakat burada biz düğünler yapıyoruz. Cenazemiz oluyor. Çocuklarımız askere gidiyor. Hastalığımız oluyor. Biz bu kopukluğu bu dernek sayesinde birleştirmeye çalışacağız ve birleştireceğiz. Bakın, düğünü olan arkadaşlarımız dernek başkanımıza bizzat müracaat edecek. Bugün Hasan'ın düğünü var bu pazar. Gelecek pazar Hüseyin'in düğünü var. Bir dahaki pazar Ahmet'in düğünü var. Bu düğünleri çakıştırmayacağız arkadaşlar. Herkesin düğününe gideceğiz. Yönetim olarak Eş dost olarak, köylü olarak o arkadaşımızı o düğününde yalnız bırakmayacağız. Mutlu gününde, acı gününde maddi ve manevi destekçi olacağız. Doğru mu arkadaşlar bunlar? Bence doğru olduğuna ben inanıyorum. Bakın arkadaşlar, bir şey daha var burada. Şimdi biz Küçükgeriş köyünden geldik. Biraz önce Süleyman Bey'in söylediği gibi. Hepimizin ayağında kara lastikler vardı buraya gelirken. Bizzat ben kendim kara lastikle geldim. Yani bunu inkar etmiyorum yani. Ama Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki Allah insanlara hak ettiği yere getirir. Ben buna inanıyorum. Ama yeter ki dürüstçe yürümek lazım, mertçe yürümek lazım. İnsanların kat edemeyeceği hiçbir yol yok. Bu arada gençlerimize ben şunu söylemek istiyorum. Artık biz yolun yarısına geldik. Bundan sonra bu genç kardeşlerimiz bu işlere tamamen sahip çıkmalarını istiyorum. Aman bana ne? Bu bana ne kelimesi Türkiye'de yıkım. Gerçekten yıkım. Bana ne dediğin zaman yarın komşun ölür. Bana ne? Yarın senin oğlun da ölür. Bana ne diyebilir misin? Diyemezsin. Komşun öldüğü zaman yanına duracaksın. Bana ne demeyeceksin. Bakın bu dernek, Allah razı olsun bu kardeşlerimizden. Ben her zaman takdim ediyorum ve arkalarında maddi gücüm yok ama manevi güç olarak her zaman destekçiyim ben arkadaşlar. Bu olayda yılmamak lazım, başarı lazım, özveri lazım. Özveriyle insanlar çalışırsa aşamayacağı dağlar olmaz. Onun için hep beraber el ele tutuşacağız, güzel Boğaz Köprüsü kuracağız, geçeceğiz. Küçükgerişli olarak geçeceğiz bunu bakın. Bakın Keşap'ın birçok köyü var ama Küçükgeriş Köyü bence çok farklı köy olacak. Olması da gerekir. Bak biraz önce Süleyman kardeşimiz söyledi. Hiç İstanbul'da bir tane doktorumuz var mı? Yok. Bir tane hakimimiz var mı? Yok. Bir tane öğretmenimiz var mı? Az. İşte Süleyman kardeşimiz bunu söyledi. Allah razı olsun. Benim 10 sene belki de 20 sene düşündüğümüzü beraber okuduk Süleyman'la biz. Ama arkadaşımız okudu, kendine Allah razı olsun iyi bir yere getirdi, emekli oldu. Biz de çalıştık, emekli olduk. Ama önemli olan manevi değerlere sahip çıkmak. Manevi değerleri yıkmak değil, sahip çıkarsak güzel şeyler olur. Ben hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin sağlıklı ömürler versin. Çocuklarınız askerdeyse Allah hepinizi kavuşturmak nasip etsin. Sağ olun, var olun diyorum arkadaşlar. Bu arada da çikolatayı da es geçmeyelim. Bu da güzel bir ikramımız olacak. Bunu da satalım, derneğimize büyük bir katkı olacak. Tek
Sahile doğru, uzaklarımızı aşalım. Doğru sahile doğru, kenara sen ellere doğru. Oyna taşına taşa, vurun bizi taşa. Çıkar bizi yoldan, vur kızına taş. Oyna taşına taşa, vur kızına taş. Çıkar bizi yoldan, kızına taşa. Estim kekilini de yanına diyor ya. Estim kekilini de yanına diyor ya. Senin bakışların canına diyor can. Ya senin bakışların canına diyor can. Kalenin ardındayım, sahasının önündeyim. Kalenin ardındayım, sahasının önündeyim. Eller güzel uykudan, ben senin elindeyim. Eller tatlı uykudan, ben senin elindeyim. Haşa!
Oy nereye nereye, yürüme nereye, ben de sana vardım geriye geriye. Oy nereye nereye, yürüme nereye, ben de sana vardım geriye geriye. Eğer ben aracağım, zararılacağım, bir güzel geliyor, yüzde başka. Eğer ben aracağım, zarılacağım, bir güzel geliyor, yüzde başka.